Merhaba London YouTube Genshin'in karakter karşılaştırma, banner karşılaştırma bölümlerinden bir diğerinde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de 4.8'in ilk bannerları yani Navia ve Nilou bannerları var. Bu bannerlardan hangisini almalısınız, hangisini almamalısınız, hangisini hangi durumda almalısınız veya almamalısınız gibi konulardan bahsedeceğim. Aynı zamanda takım yıldızlarını almalı mısınız, almamalı mısınız, yoksa silahlarını mı almalısınız veya almamalı mısınız gibi konulardan bahsedeceğim. Cümleyi toparlayamadım ama her neyse. Aşağıda bunların zamanlarını görebilirsiniz. Öncelikle Navia'dan bahsedeceğim. Navia'nın genel özelliklerinden, yeteneklerinden ve hangi durumlarda almalısınız gibi konulardan bahsedeceğim. Daha sonra Nilou'ya geçeceğiz. Nilou'nun yine aynı şekilde hangi durumlarda almalısınız, genel özellikleri vesaire bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra da iki karakteri birbiriyle karşılaştıracağım. Bu arada bu bannerlar açıkçası uzun zamandır gördüğüm en iyi bannerlardan birisi. Yani karşılaştırmaya en değerli olan bannerlardan birisi. Daha öncekilerde bir tanesi net bir şekilde öne çıkıyordu ya da bir tanesi, iki tanesi birden kesinlikle kötüydü. O yüzden karşılaştırmaya bile değmiyorlardı ama bunların ikisi gerçekten karşılaştırmaya değer olan karakterler. Ki bunları birazdan zaten bahsedeceğiz. İsterseniz siz en sona da gidebilirsiniz ya da karakterlere de tek tek bakabilirsiniz. Ve hadi hemen Navia'dan başlayalım. Şimdi Navia'dan başlıyoruz. Öncelikle Navia Geo Claymore kullanan bir main DPS ve main DPS olmasının çok büyük bir artısı var açıkçası. Çünkü Geo karakterler içerisinde güçlü olan bir main DPS yok ki Navia karakterine baktığınızda tier listesinde ikinci sırada. Normalde 5 yıldızlar için ikinci sıra çok iyi bir sıra olmamasına rağmen başka bir Geo main DPS olmadığı için Navia en güçlü Geo main DPS oluyor. Bu nedenden de Navia karakterini gerçekten alabilirsiniz ki burada şöyle bir durum var. Geo karakterleri genellikle mono Geo takımları istiyorlar. Yani takımındaki herkesin Geo olmasını istiyorlar genellikle. Her zaman değil. Navia'da da mesela bu geçerli değil. Ama sonuçta hani sub DPS aldığınızda ya da yanına support aldığınızda bunlar mono Geo takımları isteyeceği için Navia'yı onların yanına da gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu karakterin hızlı değişen bir main DPS özelliği var. Yani eğer ki diğer karakterleriniz, yan karakterleriniz zaman istiyorsa Navia'yı kullanabilirsiniz. Yani zaman istiyor ne demek? Mesela Bennett'e geçtiniz. Bennett'in mesela bekleme süresi var diyelim. Bu bekleme süresini çoğu main DPS bekleyemiyorlar. Çünkü direkt onlara geçip yeniden devam etmeniz gerekiyor. Ama Navia'da böyle bir durum yok. Navia yeteneğinin dolmasını bekleyebilirsiniz. O nedenden de gayet rahat bir şekilde karakterlerinizi değiştirebilirsiniz. Bennett'te bu durum aslında tam olarak geçerli değil ama mesela güncelde Sigewinne geldi. Sigewinne karakterinde bu durum geçerli mesela. Navia'nın yanında kullanmazsınız ama yani yine de böyle karakterler de var. Onların yanına da gayet kullanılabilen bir karakter. Bu nedenle de eğer ki bir Geo takımı yapmak istiyorsanız kısacası kesinlikle almanız gereken main DPS Navia karakteri.
Ve aynı zamanda takım yıldızlarında da 1 ve 2'yi almanız iyi olan bir karakter. Yani aslında 1'i almanız daha önemli. 2'yi birazcık daha sonraya erteleyebilirsiniz ama 2'yi de alsanız güzel olur. Yani bu karakteri eğer ki aldıysanız birine de almaya çalışın, ikisini de almaya çalışın, silahını da almaya çalışın olabildiğince. Ama eğer ki bu karakter sizde yoksa ve Geo takımı yapmayı düşünmüyorsanız almanıza pek gerek yok açıkçası. Ve aynı zamanda da en önemli özelliği, eğer ki tipini beğeniyorsanız elbette bu karakteri alın. Şimdi yetenekler kısmına geldiğimizde de yeteneklerinde çok güzel şeyler var. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi iki tane kullanım hakkı var element yeteneğinizin. Bu element yeteneklerinden her birini kullandığınız takdirde silahınızın vuruşu toprağa dönüşüyor, kayaya dönüşüyor, taşa dönüşüyor, Geo'ya dönüşüyor işte. Ve bununla birlikte vurmaya devam ediyorsunuz ve böyle element etkileşimi veriyorsunuz. Yani bunun yanında bir tane daha etkileşime geçen bir element olduğu takdirde bu ateş olabilir, elektrik, buz veya su olabilir. Bunlarla etkileşime geçtiğinde size bir tane kristal veriyor. Bu kristallerin her biri de sizin bu E yeteneğinize, element yeteneğinize bir mermi olarak ekleniyor. Ne kadar fazla merminiz varsa, ki 6'ya kadar birikebiliyor. Ne kadar fazla merminiz varsa o kadar fazla hasar veriyorsunuz. Oyundaki yani en güçlü saf hasar, patla burst hasarını veren karakter olabilir bu. Element yeteneğiyle birlikte bayağı yüksek hasarlar verebiliyor. Başka kimsenin etkisi olmadan, yani Bennett'in alanı olmadan, Kazuha'nın support özellikleri falan olmadan tek başına bile çok güçlü hasarlar verebiliyor bu nedenden dolayı. Ve aynı zamanda element patlamasıyla birlikte de güzel bir burst hasarımız var yine. Düşmanlara sürekli vuruş sağlıyor yine toprakla birlikte, toprak hasarıyla birlikte, Geo ile birlikte ve her vuruş yaptığında da size bir mermi de otomatik olarak dolduruyor. Etraftan kristal toplamanıza gerek kalmıyor. Bu yüzden de yani oradan da mermi toplayarak çok iyi bir şekilde yine güçlü vuruşlar yapabilirsiniz bu karakterde. Dediğim gibi yani çoğunlukla aslında almanız gereken bir karakter bu. Eğer ki Geo takımı yapmak istiyorsanız kesinlikle alın. Eğer Geo takımı yapmıyorsanız da daha güçlü main DPS'ler var elbette, onları tercih edebilirsiniz. Ama eğer ki tipini beğendiyseniz yine bu karakteri alabilirsiniz. Hadi şimdi bir de savaş içerisinde göstereyim size. Şöyle vurduğunuz takdirde gördüğünüz gibi güçlü bir hasar veriyor. Daha sonra etrafta şu kristaller var. Bunları topladığınızda gördüğünüz gibi mermi topluyorsunuz ve mermiyle gördüğünüz gibi 60.000 hasar veriyorsunuz. Burada yine ikinci bir mermi oldu. Yeniden vuralım. 72.000 hasar verdik yani. O kadar temiz bir hasar ki. Daha sonra ultimizi attığımızda dediğim gibi mermiler birikmeye başlıyor. Şöyle her vuruşla birlikte 2 oldu. Ver bakalım, 3 oldu.
Ver bir tane daha. 4 oldu şu anda. Gördüğünüz gibi artık şu mermiler güçleniyor. Bir 6 olaydı iyiydi de neyse. 6 olmadı, biz vuralım şöyle. Adamın 40.000 canı varmış. Gösteremedim tüm vuruşu. Burada tüm vuruşu gösterebilirim diye düşünüyorum. O yüzden hadi devam edelim. Şurada da mermi var. Hemen koş. 4, 5. Hadi 6. 6. Hadi bakalım. Düzgün vuramadı. Beğenmedim. 51.000 çok az geldi. Bu karakterin muhtemelen direnci vardır o yüzden. Ama gördüğünüz gibi yani temel olarak çok yüksek hasar veriyor. Tek başına olduğunda bile. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde bütün düşmanları kesebildik. Yani böyle genel olarak bir keşif yeteneği falan da yok zaten. Yani bu karakteri eğer ki yani beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ve aynı zamanda Fontaine'li bir karakter olduğu için ek bir öz ruh mekaniği var. Onu da yani kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz ama yani Lynette'de bile var o. Yani acil bir durum değil o, önemli bir durum değil. Ama yani genel olarak bu karakterin durumu kısaca şudur. Eğer ki bir Geo Main DPS'e ihtiyacınız varsa kesinlikle alacağınız karakter bu. Başka hiçbir seçeneğiniz yok. Yani Itto'yu falan kullanabilirsiniz elbette, tipinden dolayı sevebilirsiniz ama güç olarak çok sönük kalacaksınız Navia'nın karşısında. Ve aynı zamanda Navia sub DPS olarak da kullanılabiliyor. O yüzden ki eğer ki Itto'yu alırsanız mesela yanına da Navia'yı gayet rahat bir şekilde yine alabilirsiniz. O yüzden de yani iyi bir karakter açıkçası. Şimdi Nilou'dan devam edelim. Şimdi geldik Nilou karakterine. Nilou karakteri de bir su ve kılıç kullanan karakter. Aynı zamanda support olan bir karakter. Ki sub DPS denmez herhalde. Bu support sayılıyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu karakterin şöyle bir özelliği var ki bu Chevreuse'da da var eğer güncelde biliyorsanız. Onda da aynı durum var. Bu karakterde de aynı durum var. Takımında sadece su ve doğa karakterleri olabilir bu karakterin. Başka bir karakter koyarsanız eğer, başka bir elementten karakter koyarsanız bu karakterin gücünün en önemli kısmını kullanamayacaksınız anlamına geliyor. Elbette koyabilirsiniz ama dediğim gibi yani potansiyelini %90'dan %10'a falan düşürüyorsunuz eğer başka bir elementten karakter koyarsanız. Bu nedenle bu karakteri aldığınız takdirde sizin Dendro ve Hydro takımı yapmanız lazım. Bir an Hydro mu Hydro mu emin olamadım ama neyse. Bu takımlardan yapmanız lazım. Ya bu durumda da aslında bir tane main DPS olan Dendro karakteri veya main DPS olan bir Hydro karakterine ihtiyacınız var Nilou'nun yanında. Yani bu elbette Alhaitham olabilir en önemlilerinden sonra Ayato olabilir ya da diğerleri işte kim olabilir? Mesela Neuvillette. Neuvillette çok olmaz gibi ya. Neuvillette'in Sumeru'dan pek tarzı yok gibi ama Ayato gerçekten güzel olur mesela bu karakterin yanına. Tabi bunları yaptığınızda yanına bir Nahida olsa çok güzel olur. Mesela Collei olabilir yine yanında. Yao Yao elbette olabilir. Sonra Dendro Traveler olabilir. Bunların her birini koyabilirsiniz bu arkadaşın takımına. Genel olarak güçlü bir karakter ve en önemli özelliği de işte zaten su ve doğa etkileşiminden ortaya çıkan Tomurcukları güçlendirmesi ve onların çok daha büyük alana vurup daha güçlü vurmasını sağlaması. Ve aynı zamanda baktığınızda tier liste bu da ikinci sırada olan bir karakter. Bazı yerlerde birinci sırada olduğunu da söylüyor ki bu genel olarak 5 yıldız bir karakterin olması gereken bir sıralama aslında. Yani 1 ve 2. sıralama. Yani benim baktığım yerlerde, yani benim kabul ettiğim yerlerde genellikle ikinci sıraya koymuşlar. O yüzden ben de bu karakteri ikinci sıraya da sayacağım. O yüzden yani burada en çok önereceğim nokta, eğer ki bir Dendro, su, yani doğa ve su takımı yapıyorsanız eğer, bunların yanına kesinlikle almanız gereken bir support karakter. Bu karakteri de kullanarak gücünüzü ekstra bir düzeyde arttırabilirsiniz. Onun dışında eğer ki bir Dendro ve su takımı yapmıyorsanız çok da ihtiyacınız olmayacak bir karakter. Onun dışında da aynı zamanda elbette ki karakterin tipini beğeniyorsanız alabileceğiniz bir karakter. Bir diğer kısım ise eğer ki bu karakteri zaten daha öncesinden aldıysanız ve daha fazla kasmak istiyorsanız C2'ye kadar kasmanızı öneriyorlar öncelikle. Yani C1 o kadar önemli değil ama C2'ye kasabilecekseniz kasmaya devam edin. Daha çok wish atmaya devam edin bu karakterde. Ama C1'e zorlamak istiyorsanız yani onu çok da yapmayabilirsiniz açıkçası. Hani çok az wish'iniz kaldıysa geriye, sadece C1'e çıkacağını düşünüyorsanız çok da zorlamanıza gerek yok. Ama C2'ye çıkabileceğini düşünüyorsanız bu durumda zorlayabilirsiniz. Karakterin C2'si iyi çünkü. Aynı zamanda silahını da elbette almanız gerekiyor bu karakterlerde. Genel olarak 5 yıldızların hepsinde zaten silahını almanız gerekiyor. Silahı çünkü çok uygun. Aynı zamanda yine keşif özelliği olmayan bir karakter. O yüzden hani çok bir özelliği yok keşif konusunda. Ve en son olarak da zaten tipi demiştim. Tipini de beğeniyorsanız alabilirsiniz. Sonra yetenekler kısmına geçelim. Yeteneklerde az önce dediğim gibi en önemli özelliği zaten ek yetenekleri. Ek yeteneklerinden birincisi sadece Dendro ve su takımına, yani doğa ve su takımına gidebiliyor olması. Onun dışında gücünü tam olarak kullanamıyor. Hatta bunu size şöyle göstereyim. Yeteneklerde galiba yok, şurasıydı. Gördüğünüz gibi gruptaki tüm karakterler doğa veya su karakteri ise en az bir doğa karakteri ve su karakteri varsa Nilou'nun falan filan falan filan güçleniyor diyor işte. Daha sonra şurada işte diyor ki bereketli çekirdeğe dönüşüyor. Bereketli çekirdeğe dönüşme olayı da galiba buradaydı. Aynen öyle. Doğa çekirdekleri yerine bereketli çekirdekler oluşur diyor. Bereketli çekirdekler %9 daha fazla hasar veriyor diyor. Her canına bağlı olarak %400'e kadar daha fazla hasar vermesini sağlayabiliyormuş. Ekstra vuruşun üzerine ekstra vuruş sağlıyor gibi. Sonra bunun E yeteneği su falan etkileşimi veriyor. Yani genel olarak aslında E yeteneği ve Q yeteneği su etkileşimi veren yetenekler. Yani çok ekstra bir özellikleri yok açıkçası, yani Navia'da olduğu gibi. Bunlar genel su etkileşimi veren şeyler. Hadi hatta başlayalım şöyle. Bu karakterde elbette öncelikle bir Dendro etkileşimi vermelisiniz. Sonra devam etmelisiniz hayatınıza. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle. Bunlar bereketli olunca da ekstra bir güçleniyorlar da. Ekstra bir hızlanıyorlar da aynı zamanda.
Böyle su patlamaları falan veriyor. Tabi karakter sub DPS olduğu için bekleme süreleri birazcık uzun. O yüzden normalde diğer karakterlere geçmeniz gerekiyor bu Nilou'nun hareketlerini yaptıktan sonra. O yüzden garip oluyor yani burada gösterirken. Ama gördüğünüz gibi yani sürekli etkileşim veriyor. Bir de yani element patlamasından böyle değen kişiler belli bir süre sonra yeniden patlayıp su hasarı veriyorlar çevrelerine. Böyle bir özelliği var. Yani güzel bir özellik açıkçası. Şöyle keselim. Bu arada E yeteneğini de 3 kere kullanabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Nilou genel olarak bu şekilde işte. Yani dediğim gibi eğer ki bir Dendro, Hydro takımı yapıyorsanız Hydro'ya da kesinlikle almanız gereken karakter bu sub DPS olarak işinize yarayacaktır. Şimdi geçelim iki karakterin karşılaştırmasına. Şimdi geldik burada karşılaştırmaya Navia ve Nilou karakterlerini. Şimdi bu karakterlerin az önce de söylediğim gibi eğer tabii orayı izlememiş olabilirsiniz. Navia ve Nilou karakterleri ikisi de kendi grubunu isteyen karakterler ve bu nedenle de yani normalde tier listesinde ikinci sırada olmasına rağmen kendi gruplarına çok iyi gittikleri için belli durumlarda alınabilecek karakterler. Navia karakterleri eğer ki bir Geo takımı yapıyorsanız, eğer ki bir main DPS olarak Geo karakterine ihtiyacınız varsa kesinlikle almanız gereken bir karakter. Eğer ki bir Geo takımınız varsa ve burada bir main DPS varsa ki bu Itto olabilir zaten sadece. Itto'nuz varsa mesela onun yanına sub DPS olarak alabileceğiniz bir karakter. Nilou'ya geçtiğimizde ise eğer bir Dendro Hydro takımı yapıyorsanız veya Dendro Hydro işte her neyse takımı yapıyorsanız kesinlikle almanız gereken bir karakter. Support bir karakter. Yine tier listesinde ikinci sırada genellikle yani ikinci sırada bazen birinci sıraya da çıkabiliyor olan bir karakter. Bu durumda eğer ki işte dediğim gibi Nahida aldınız, Alhaitham aldınız, Yaoyao, Tighnari, Collei bunların hepsini aldınız. Bunlar da kesinlikle yanına Nilou'yu da eklediğinizde gücünüz kat kat artacak. Navia'da da Geo takımları için aynı durum geçerli. Eğer ki bir Geo takımı yapıyorsanız Navia'yı aldığınızda gücünüz kat kat artacak. O yüzden bu iki karakteri de alabilirsiniz. Ama aynı zamanda bu iki karakteri de skipleyebilirsiniz. Çünkü ben Geo takımı yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Navia'yı skiplediniz. Ya da ben doğa ve su takımı yapmak istemiyorum dediniz. Nilou'yu skipleyebilirsiniz. Hiç ihtiyacınız yok bu karakterlere. Ama eğer ki bu karakterleri alırsanız bunların takımlarını da yapmaya oldukça özen gösterin. Eğer ki yaparsanız takımlarını gerçekten güçlü bir hasar verebilirsiniz bu karakterlerde. Ama yapmazsanız çok da işinize yaramayacaktır ikisi de. Aynı zamanda bu karakterlerin ikisini de aldığınızı varsayarsak daha öncesinde bu karakterde yani Navia'da C1'ini almanız önemliyken Nilou'da C2'sini almanız önemli. O yüzden Navia'nın en azından bir tane daha kasmaya odaklanabilirsiniz. Nilou'da yani bir taneyi kasmaya odaklanmayabilirsiniz. Eğer C2'ye yetecek kadar paranız varsa zorlayabilirsiniz. Navia'nın da C2'si iyi. Nilou'nun da C1'i iyi. Ama yani yine de Tercih size kalmış işte, birazcık zorlamayı ikisinde de tercih edebilirsiniz. İkisinin de silahlarını almanız daha iyi olacaktır. Elbette bütün 5 yıldızlı karakterlerde bu durum böyle. İkisinin de keşif becerisi yok. O yüzden burada ikisi de bir artı sağlamıyor. İkisi de farklı stillere sahip olan karakterler. Bu yüzden görünüşlerini beğenebilirsiniz ve bu yüzden almak isteyebilirsiniz ki bence yapılabilir. İki karakter de dediğim gibi gayet hoş karakterler. Ben bazılarını hani tarz olarak sevmiyorum ama yani bu durum tamamen kişisel bir zevk. Eğer ki sizin zevkinize uyuyorsa gayet bu iki karakteri de alabilirsiniz. Onun dışında eğer ki bir taneye yetecek paranız varsa yani açıkçası skiplemenizi tercih ederim. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer ki yani bir taneye sadece yetecek paranız varsa muhtemelen sizin Alhaitham'ınız ya da Nahida'nız falan da yoktur. O durumda yani Nilou'yu neden kullanasınız? Ya da Navia'yı aldınız mesela. Gerçi Navia'yı alırsanız Geo takımı yapma ihtimaliniz var. Çünkü Geo takımları şöyle göstereyim size. Neredesiniz siz? Mesela Gorou, Yunjin falan bu karakterler 4 yıldızlı karakterler. Gayet alabilirsiniz. Ningguang karakteri mesela 4 yıldızlı karakterler. Bunları alıp yanınıza koyabilirsiniz. Ama tabii Albedo, Zhongli falan olmadan da yani Geo takımı da çok işe yarar mı emin değilim. Yani onları da alsanız güzel olur. Yani Nilou'nun da aslında baktığınızda elbette yanına Yao Yao'yu da alabilirsiniz. Sonra Collei'yi de alabilirsiniz. Dendro Traveler'ı da alabilirsiniz. O yüzden yani ikisi de gerçekten eğer ki bir taneye yetecek paranız varsa ikisini de skiplemenizi öneririm. İkisine de uğraşmayın. Ama eğer ki hani yine de benim bir taneye yetecek param var ama birini istiyorum diyorsanız bu durumda da eğer Geo takımı istiyorsanız Navia'yı, eğer Dendro Hydro takımı istiyorsanız da Nilou'yu tercih etmelisiniz. Bunun dışında da yani başka bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama başka sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle ama bir bölümü daha bitirelim. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.